1993'te Siirt'in Tillo kasabasında inzivadan çıktıktan sonra Şeyh Müşerref Hazretleri, bunu 20 yerde söyleyeyim, 21. yerde de söyleyeyim. Dara düştüğümde alim ve yani ilim ve irfan merkezi olarak biliniyordu ve Sultan Memduh Camisi'ne gittim. Orada baktım bir tane Allah'ın kulu yoktu. Hepsi evliyaydı, kutuptu, alimdi, mürşidi kamildi. Bir kenarda böyle gariban gibi duran birine baktım. Baktım Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gerçek varislerinden, manevi olarak da çok zengindi. İnzivayı terk etmek zorunda kaldım. Dara düşmüştüm. Seyda dedim, Allah rızası için yap duanı dedim. Dedi ki dedi, ben acizim, ben günahkarım, heyran dedi. Seyda dedim, çok dara düştüm dedim. Allah rızası için yap şu duanı dedim. O esnada inzivadayken ateş geliyor. Dünya genelinde cepheler teslim edilmiş. Tek bir cephe kalmış. O da bu ülkeydi. Ateş geliyor, rahmet kesilmiş. Can dayanmıyordu o ana. Ve mübarek dedi ki dedi, heyran dedi, dost dostu düşmana teslim eder mi? Yani bu gördüğüm ilim meclisi mübarek diye gördüklerinin hiçbiri dost değil gibisine. Zaten hepsi boştu. Mala, mülke boyun eğmişlerdi. Şeytana secde etmişlerdi. Bir varis vardı, o da mübarekti. Tanımıyorduk birbirimizi. Dost dostu düşmana teslim eder mi? Bu yollar böyle işte. Dedim, Seyda dedim, can canı darda bırakırsa ilahi huzurda hesabını veremez dedim. Ve bunun üzerine mübarek üstündeki abayı attı. Bir kenarda böyle gariban gibi duran birdenbire Rabbi yensir ve la tuhansır seyil aleyna bifadike ya müessir dedi. Bir bağırdı. Bütün alimlerin, sahtekarların sanki perdesi kalktı, dizlerinin bağı çözüldü. Rahmet geldi ve tekrar inzivaya kaldığım yerde devam ettim ve mübarek 8. bölgeye dikkat et Mustafa dedi. Orada sohbet ediyorduk. Sultan Memduh Medresesi'nin medresenin damında gizliden Şeyh Bedrettin geldi, dayanamadı. O esnada işte bizi, siz dedi maneviyatın yüksek makamında rahmet meleklerin eşliğinde sohbet ederken cennet bahçesinde biz niye nasiplenmeyek? Defol git buradan dedim. Dayanamadım. Şeyh Müşerref Hazretleri Mustafa dedi, benim vefatımdan sonra bunlar sana çok zulüm yapıp katletmek isteyecekler. Çok açık veriyorsun dedi. 8. bölgeye çok dikkat et dedi. 8. bölge Alanya'nın Konaklı ilçesinde şehitlerin anısına yapılan yerdi. Bunlar gizlediği hakikatle Cenab-ı Allah'a büyük bir savaş açtılar ve ne yazık ki bu savaşa hepinizi dahil ettiler. Devlet millet demek, millet devlet demek. Mübarek tedirgindi. 8. bölgeye çok dikkat et demişti. Bütün insanlığı yok etmek isteyecekler diye. Ve ne yazık ki 2019'da Adana Valiliğine geldiğimde beni kovdular. Yarın hakikat ortaya çıktığında insanlar Adana Valiliğine saldıracak, emniyete saldıracak, adliyeye saldıracak, AK Parti yönetimine saldıracak ve dünya genelinde bir karar çıkarılacak. Şayet hakikat ortaya çıkarsa bunlar Cenab-ı Allah'a karşı savaş açmış, hepimizi de bu savaşa dahil etmişler. Gizlenen bu hakikati devlet biriminden bir tanesi ortaya çıkarırsa şayet gidişat değişir ama bizim de halimiz kalmadı. Bu savaşı bitirmek zorundayız. Tam 28 yıllık savaş. Hakikatle birlikte bu savaş duracak ama telefiyatımız çok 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 ağır oldu. Burada şehitlerimizin ahıdır sizi ve dünyayı yok ediyor. 1993'te gizlenen bir sırdan dolayı Siirt'in Tillo kasabasında gizlenen bir hakikatten dolayı yüz binlerce bu vatanın evladı sırtından vurulup şehit ettiler. 2008'de şehitlerimizin anısına kurulan 8. bölgedeki son firmamızı da bilerek darmadağın ettiler. Şehitlerimizin ahıdır sizi ve dünyayı yok ediyor. Bu tezgahıma da karışmayın. Bunun geliriyle can dostlarımızın anısına 300 adet Türkiye'yi temsil eden, dünyada eşi benzeri olmayan Türk bayraklarının tasarımlarını bitirebilmem için şehitlerine bir damla rahmeti çok gören bir devlet, bir millet, bir vatan yok olmayı hak etmiştir. Hak ettiğinizi bulmayasınız diye gayret gösterirken kalan çekilin yolumuzdan. İnşallah Adana Valiliği devreye girer, araştırır. Aksi takdirde yüreği yanık insanlar valiliğe saldırırlar. Oradaki bütün insanlara. Ama hakikati ortaya çıkarırlarsa bunlar hepimizle oyun oynamışlar. Cenab-ı Allah'a savaş açmışlar. 1993'teki gizlenen sırrı Cenab-ı Allah 2008'de aşikar etmiş. Bütün insanlık yok olmasın diye delilleriyle ortaya çıkarıp bu zulmü durdurmak zorundalar. Ben Adana Adliyesi'nin tam karşısında bir yıldan beri bekliyorum ama düşman kitlesi geliyor. Şimdiye kadar dost bildiğimiz kimse gelmedi. Düşünün 8. bölge Şeyh Müşerref Hazretleri, bu da alimdi. Ama bu gerçek alimdi. Sevgili Peygamber Aleyhisselam ümmeti için, insanlık için tedirgin olan bir alim. Öbür tarafta da akıl hastaları ve devleti, milleti kullanıp da insanlığı yok etmek isteyen akıl hastaları. Şeytan lain bile bunlardan umutlu.
Yan hakikat ortaya çıkar, yanda AK Parti yönetimiyle birlikte Siirt Tilo şeyhleri ve onunla birlikte bu ülkenin felaketine sebep olur. Devletin resmi kurumlarından bir tane vatansever bir kişi araştırıp hakikati ortaya çıkardığı zaman direkt bu gidişat durur. Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun.